Selam sevgili arkadaşlar. Ders tipografi. Üçüncü hafta konumuz yazının altın çağları. Test 3, soru 1. Kitabın ilk biçimi hangisidir? Kitabın ilk biçimi kodekstir arkadaşlar. Kitabın ilk biçimi kodekstir. Parşömen hangi krallık zamanında icat edilmiştir? Arkadaşlar buna yakın bir isim arıyoruz. Parşömen hangi krallık zamanında icat edilmiştir? Pergamum. Pergamum zamanla parşömene dönmüş. Pergamum. Parşömen. Öyle düşünün. İlişkilendirin, unutmazsınız. Soru 3. Roma kapital yazısının daraltılmış hem başlık harfi hem de metin yazmak için geliştirilen miladi çağların başında daha yaygın olarak kullanılan yazı türü hangisidir? Roma kapital yazının daraltılmış hali arkadaşlar. Daraltılmış hali. Rustikler arkadaşlar. Hem başlık harfi hem de metin yazmak için geliştirilen miladi çağların başında daha yaygın olarak kullanılan yazı sürümü hangisidir? Rustiklerdir. Soru 4. Hangisi ulusal yazılardan değildir? Ulusal yazılardan değildir. Beneventa ulusal yazıdır. Curiale ulusal yazıdır. Lombardik ulusal yazıdır. Merovenj ulusal yazıdır. Roman ulusal yazılardan değildir. Roman ulusal yazılardan değildir. Soru 5. Bugün kullandığımız Latin alfabesinin ikili dizgesinin küçük harflerine örnek teşkil eden yazı türü. Roman, düzeltiyorum, Latin alfabesinin ikili dizgisinin küçük harflerine örnek teşkil eden yazı türü.
Karolenj. Karolenj, bugün kullandığımız Latin ABC'sinin ikili dizgesinin küçük harflerine örnek teşkil edilen yazı türü Karolenj'dir arkadaşlar. 6. Hangisi gotik yazı türleri arasında yer almaz? Burada bir tuzak var. Dikkat. Gotik deyince şurada da gotik olduğu için diyorsunuz ki bu mutlaka yer alır diyorsunuz. Oysa ki tam tersi. Hangisi gotik yazı türleri arasında yer almaz? Visigotic yer almaz. Textur yer alır. Batarde yer alır. Rotunda yer alır. Fraktur yer alır ama Visigotic yer almaz. Dikkat edin. Soru 7. Hangi olay Batı kültürünün antik çağ birikimini yeniden ele geçirmesine yol açar? Hangi olay Batı kültürünün antik çağ birikimini yeniden ele geçirmesine yol açar? İstanbul'un fethi. Soru 8. Hangi yazı türü hümanistler arasında değersiz görme ya da bir aşağılama terimi olarak kullanılmış kaba, barbar sözcükleriyle eş anlamlı tutulmuştur? Öyle bir yazı türü var ki yazı türü hümanistler arasında değersiz görme ya da aşağılama terimi olarak kullanılmış, yani kaba barbar sözcükleriyle anılmıştır. Arkadaşlar, gotik. Yani hümanistlere göre gotik eşittir kaba barbar demek. Gotik kaba barbarlıkla eş anlamdadır hümanistlere göre. Ve 9. soru, hangi batı kültürünün kaligrafi yazı sanatı ustaları arasında değildir? Hangisi batı kültürünün yazı sanatı, kaligrafi ustaları arasında değildir arkadaşlar? Petrarca. Ve soru 10. Hangisi hümanistik italik yazının en büyük ustası olarak kabul edilir? Hümanistik italik yazının en büyük ustasını arıyoruz arkadaşlar. En büyük ustası. Hümanistik italik yazının en büyük ustası Ludovico degli Arrighi.
Ludovico degli Arrighi hümanistik italik yazının en büyük ustası olarak kabul edilir. Cevaba bakalım. Tüm cevapları göster. Kitabın ilk biçimi Codex. Doğru. Soru 2. Parşömen hangi krallık zamanında icat edilmiştir? Pergamum. Doğru. Pergamum. Soru 3. Roma kapital yazısının daraltılmış hem başlık harfi hem de metin yazmak için geliştirilen miladi çağların başında daha yaygın olarak kullanılan yazı sürümü Rustiklerdir diyoruz ve cevap da doğrudur diyoruz. Soru 4. Hangisi ulusal yazılardan biri değildir? Ulusal yazılardan olmayan. Roman ulusal yazılardan değildir. Bu dört tanesi Beneventan, Curiale, Lombardik, Merovenj ulusal yazılardandır. Roman ulusal yazılardan değildir. Soru 5. Bugün kullandığımız Latin ABC'sinin ikili dizgesinin küçük harflerine örnek teşkil eden yazı türü. İkili dizgesinin küçük harflerine örnek teşkil eden yazı türü Karolenj'dir. Doğru. Soru 6. Hangisi gotik yazı türleri arasında yer almaz? Visigotik, gotik yazı türlerinde yer almaz. Visigotik, gotik yazı türleri arasına giremez. Visigotik, gotik yazı türlerinden değildir. Visigotik, gotik yazı türlerine uymaz. Soru 7. Hangi olay Batı kültürünün antik çağ birikimini yeniden ele geçirmesine yol açar? Hangisi Batı kültürünün antik çağ birikimini yeniden ele geçirmesine yol açar? Fatih Sultan Mehmet 1453 İstanbul'un fethi. Doğru cevap. Soru 8. Hangi yazı türü hümanistler arasında değersiz görme ya da bir aşağılama terimi olarak kullanılmış kaba ve barbar sözcükleriyle eş anlamlı olarak tutulmuştur? Gotik. Gotik eşittir kaba barbar. Kimler için? Hümanistler için.
Doğru. Soru 9. Hangisi Batı kültürünün kaligrafi yani yazı sanatı ustaları arasında değildir? Tagliente kaligrafi yazı sanatı ustasıdır. Palatino kaligrafi yazı sanatı ustasıdır. Mercator kaligrafi yazı sanatı ustasıdır. Barbedor kaligrafi yazı sanatı ustasıdır. Ama Petrarca kaligrafi yazı sanatı ustaları arasında değildir. Petrarca kaligrafi yazı sanatı ustaları arasında değildir. Ve son sorumuz 10. Hangisi hümanistik italik yazının en büyük ustası olarak kabul edilir? Ludovico degli Arrighi. Ludovico degli Arrighi. Hümanistik italik yazının en büyük ustası olarak kabul edilir. Sonuçlara bakıyoruz. İniyoruz aşağıya. 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan. Toplamda 100 puan arkadaşlar. 100 puan ve tipografi dersimizin 4. dersine geçelim arkadaşlarım.